T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den herkese merhaba. Saatlerimiz on dördü gösteriyor. Türkiye'de ve dünyada yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere haber ajandası kuşağıyla karşınızdayız. Oldukça yoğun bir gündem bizleri bekliyor. Zira dünyanın gözü bugün Astana'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin'in yapacağı görüşmedeydi. İki lider Kazakistan'da bir araya geldi. Görüşme şu dakikalarda an itibariyle devam ediyor. Yavaş yavaş manşet niteliğinde açıklamalar da geliyor sevgili seyirciler. İşte bu kritik görüşmenin detaylarını alacağız. Öncelikle Astana'ya çeviriyoruz kameralarımızı ve detayları Rasih Turanoğlu'ndan dinliyoruz. Nedir son durum Rasih? Görüşme devam ediyor herhalde, değil mi?
Evet, Kazakistan'ın başkenti Astana an itibariyle oldukça önemli bir görüşmeye ev sahipliği yapıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşmesi devam ediyor. Görüşme Türkiye saatiyle on iki ellide başlamıştı ve yaklaşık bir saat on dakikadır görüşme devam ediyor. Görüşmenin bidayetinde iki lider kameraların karşısına geçtiler ve kısa açıklamalar yaptılar. Önemli mesajlar verdiler. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Türkiye'nin oldukça güvenli bir ülke olduğu vurgusu yaptı ve gaz tedarikinde en güvenli ülke Türkiye vurgusu yaptı. Gelecek sene Mayıs ayında ilk yakıtı getirmeyi hedefliyoruz dedi. Türkiye'nin Türkiye'yi
Rasih, Rasih.